Top oynayalım, top oynayalım, top oynayalım.
Ah. Tamam, hadi git topu getir. Bütün ekip bizi bekliyor.
<laughs> Uuu, top oynayacağız, top oynayacağız, top oynayacağız.
Ah, keşke onu buradan çok uzaklardaki bir yere götürüp bırakabilseydim. Bırakmak mı? Tamam, buldum. Bu mükemmel bir fikir.
Topu getiriyorum.
Ha?
Oynamaya hazır mısın?
Ee, Benan, bak. Sana yeni bir oyun öğretmemi ister misin?
Hı? Evet.
O zaman git bana bir merdiven bul. Hayatın boyunca böyle eğlenceli bir oyun oynamadığına eminim.
Merdiven mi? Merdiveni nereden bulabilirim ki?
Git oraya bak. Onaran amcanın evinin arkasına. Kendi başına getirebilirsin. Yani yeterince güçlüsün, öyle değil mi?
Evet. Ben çok ama çok güçlüyüm. Uuu, merdiven, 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 merdiven.
Güle güle Benan. Üzgünüm ama bugün bunu yapamayacağım. <laughs>
Merdiven, merdiven. Ha? Buldu. Neredesin? Kimse yok mu? Buldu. Merhaba. Buldu. Neredesin? Ah, işte eğlenceli asansör. Oo, yukarı gidiyor. Bu harika. <laughs> Ne kadar yüksek. Ah, ah, ah. Buldu. Buldu.
Acele edin. Acele edin. Benan'a bir şey olursa ben ne yaparım? <laughs>
Endişelenme, onu oradan çıkaracağız. Benan, seni almaya geliyoruz. Biraz dayan, tamam mı?
Oh, acele edin lütfen. <laughs>
Amber, acil durum sistem taraması yapabilir misin?
Elbette.
Harry, çatıya ulaşmamız için emniyet pimlerine ihtiyacımız olacak.
Tamam.
E, Polin, anlaşılan asansörde bir şey sıkışmış. Burada normal bir sinyal var.
Öyle mi? Yukarı gidip bakmam gerek.
Poli, yukarı gel.
Hazır mısın?
Evet.
Hey!
Bu taraftan.
Hadi bakalım.
Oo, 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 oo.
Benan,
Poli.
iyi misin?
Evet.
Cesaretin için hepimiz seninle gurur duyuyoruz. Şimdi seni buradan çıkaralım.
Tamam.
Ha? Asansör bu yüzden sıkışmış. Bir an önce çatıya çıkalım.
Aa,
Roy, biraz yukarı çek.
Tamam.
aa, aa.
Benan, sana bir şey olmayacak. İyi olacaksın. Oo! Ha?
Poli!
Fatih!
No! Neler oluyor Poli?
Aa, aa.
Biz iyiyiz.
Harika. Sıkı durun. Sizi çekeceğim.
Sağ ol. Benan, sıkı tutun.
Hmm.
Yukarı gidiyoruz.
Tamam. Aa, aa, aa.
Onu orada tek başına bırakmasaydım bu olanların hiçbiri olmazdı. <laughs>
Merak etme Buldu. Benan'a bir şey olmayacak.
Ha?
Burada, buradayım.
Ne? Benan!
Merhaba.
<laughs> Hepsi benim suçum. Çok özür dilerim Benan. <laughs>
<laughs> Harika bir şey değil mi Benan?
Ah. Balığını seyretmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok mu burada?
Ee, ne? İstersen dışarıya çıkıp saklambaç oynayabiliriz.
Hayır. Saklambaç iki kişiyle hiç zevkli olmaz.
Ee, tamam, onun yerine ne yapmak istersin peki?
Oh. Kurtarma merkezine gidebiliriz. En son ziyaretimde Heli köye bir daha geldiğimde orayı bana gezdireceğini söylemişti.
Öyle mi? Tamam, e, gidelim o zaman. <laughs> Tamam, hadi yürü bakalım.
Yaşasın! Çok heyecanlandım. Aa, tamam. Oraya giderken yolda en sevdiğimiz hayvanları sıralayalım mı?
Tamam, ben başlayayım. Ee, zürafa,
Ben tavşanları severim ve aslanları.
şempanze,
Firavun faresi.
firavun faresi mi? Aa, ne kadar çok değişik hayvan ismi biliyorsun. <laughs> Ee, o zaman ben de deve diyorum.
Deveyi daha önce söylemiştin. Sen bir tane bile bulamıyorsun ama benim aklımda üç tane daha var.
Hayır, benim sıram daha geçmedi. Aa, e, hayvan. E, hayır, o bir bitki ya.
Hadi Cem, acele et.
Hayır, e, bir dakika.
Aa?
E, neydi? Aa, aa, oo!
Benan, bu oyunu sen kazandın. Aklıma başka hayvan gelmiyor. Oh, nereye gittin Benan?
Buraya gel balon. Gitme. Oh, onu sonsuza dek kaybettim. Oh. Cem! Cem!
Yanımda kalmasına izin verseydim bunların hiçbiri başına gelmezdi. Benan!
Özür dilerim Benan.
Ha?
Geldiler.
Benan'ın kaybolmasının üzerinden neredeyse bir saat mi geçti yani?
Bu düşündüğümüzden daha uzun bir süre ayrılıp aramamız daha doğru olur bence.
Evet. Roy, sen nehrin orayı ara. Ben yolun oralara bakayım. Amber, sen de köye bak.
Anlaşıldı.
Siz de Benan'ın geri dönme ihtimaline karşı buradan bir yere ayrılmayın.
Tamam, Oldu.
tamam.
Tamam, gidelim.
Tamam.
Kayıp.
Gözünüzü dört açın ve onu görürseniz bize haber verin.
Olur.
Merhaba çocuklar. Bu çocuğu gördünüz mü?
Hayır Amber, görmedik.
E, tamam, görürseniz haber verin.
Benan! Benan! Aa.
Poli!
Merhaba arkadaşlar.
Ne buldun Poli?
Onu gören hiç kimse yok. Heli ve Cici de bir şey bulamamış. Daha da kötüsü artık gece oldu.
Bu Benan mı?
Hı?
Benan gerçekten kayıp mı olmuş yani?
Hey Titan!
Ha? Oh merhaba. Size rastladığım iyi oldu. Bu Buldo'nun küçük kuzeni değil mi?
Evet, bir şey biliyor musun?
Bir süre önce Buldo'ya benzeyen birini Baykuş Ormanı'na giderken gördüm. Çok uzaktaydı. Bu yüzden kesin olarak emin olamadım. Ama şimdi gördüğüm kişinin Benan olduğunu sanıyorum.
Titan ağaçların arasında Benan'ı görmüş olmalı.
Evet, sanırım haklısın.
Şu anda kafası çok karışmış Hı? ve korkmuş olmalı.
Heli?
Evet Poli.
Benan'ın Baykuş Ormanı'nda olduğunu sanıyoruz. Ha? Oraya git ve onu aramaya başla. Biz arkandan geleceğiz.
Tamam. Buldu! Buldu! Oh, şimdi kurtarma ekibini görmeyi daha çok istiyorum. Hmm, burası çok korkunç. Oh, ah, ah. Ah, ah, buldu! Buldu!
Benan! Beni duyuyor
Musun Benan? Ha? Bu ne?
Benan! Benan!
Benan'ın yakında olduğunu gösteren izler buldum. Oraya gitmeniz için size koordinatları gönderiyorum.
Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz.
Tamam.
Benan! Benan neredesin? Benan!
Kim var orada?
Ha? Benan?
Aa, Heli?
Ah, nihayet. İyi misin? Artık dışarı çıkabilirsin.
Heli?
Ha? E, buraya gelin hey. Benan'ı buldum arkadaşlar.
Ah, iyi olduğuna çok sevindik Benan.
Benan.
<laughs>
Ben artık eve gitmek istiyorum.
Aa.
Aa, ne yapacağım ben? Hava kararmaya başladı bile. Nerede olabilir bu acaba? Peki ya bebeği bulamazsam ne olacak?
Okullu?
Ha? Holly.
Endişeli görünüyorsun. Ne oldu?
Ee, evet öyleyim. Verdiğim bir sözü tutamamaktan korkuyorum.
Nasıl bir sözmüş bu?
Ee, sen adayı tanıyor musun?
Ee, adayı tanıyor muyum? Pembe yanakları ve çilleri olan kız mı yoksa?
Evet. E, sorun şu ki küçük kardeşi kayboldu.
Ne? E, küçük kardeşi mi kayıp?
Aa, hayır aslında o bir bebek.
Ha.
Anladın mı? Adını Alfie koymuş ve ada için gerçek bir kardeş kadar değerli o. Adaya kardeşini bulacağım sözünü verdim. Yani bebeğini, yani kardeşini demek istedim. E, bu gece karanlık olup yatağa girmeden her yere baktım ama bulamadım. Bu beni yalancı yapar mı? Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. <laughs>
Okullu, ağlama lütfen. Kurtarma ekibine güven.
Yardım edecek misiniz?
Hı hı. Adanın bebeğini senin için bulacağız ve sen de sözünü tutacaksın. Bu da bizim sözümüz.
Ne?
Bebeği bulman gerektiğini duyduk.
Lütfen bana yardım edebilir misiniz?
Tabii ki ederiz.
Beraber çalışırsak kısa sürede bulabiliriz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ama bunu ada yatağına girmeden bulmalıyız. Hadi işe koyulalım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi daha çok yer aramak için ayrılmalıyız.
Tamam.
Tamam.
Bebek mi? Hayır, hiç görmedim. Aa.
Ah, işte orada. <laughs> Ha? Sadece taşmış. Her yere baktık ama bir iz yok.
Neyse. Sanırım ben artık yalancı okulluyum. Ada artık bir daha asla sözümün eri bir otobüs olduğumu düşünmeyecek. <laughs>
Okullu, lütfen ağlama. Bir yolu olmalı.
Cici?
Poli, harika haberlerim var.
Ha, lütfen söyle.
Buraya geldiğinizde söylerim. Ama okulluyu da getirin.
Okullu mu?
Tata!
Vay canına, bu adanın kardeşi.
Nereden, geldi?
Nereden geldi?
Bugün otobüs durağında buldum ama o kadar meşguldüm ki sonradan onu unuttum.
Nereden bilebilirsin ki? Biz de her yere baktık.
Çok üzgünüm. Daha erken getirseydim bütün şehri aramanıza gerek kalmazdı.
Öyle düşünme Pırpır. Senin kibarlığın olmasaydı burada olmazdı.
Ö- öyle mi dersiniz?
Tabii ki. Teşekkür ederim Pırpır. Ayrıca sizlere de teşekkür ederim. Çok büyük yardım ettiniz.
Sorun değil. <laughs>
Ne dersin okullu? Adanın uyku vaktine çok az kaldı. Bunu ona götürmemiz gerekmez mi?
Evet.
Ada, yatma vakti geldi. Hadi yukarı çık.
Henüz değil anne. Okullu.
Ada, gel bir bak.
Ay. Alfie, Alfie, benim Alfie'm.
<laughs>
Okullu, çok teşekkür ederim. Aa, bu kolye ne böyle?
O bir hediye. Artık bundan sonra sevdiğin şeylerin üzerine isim yazmayı unutmazsın.
Yazarım. Söz veriyorum okullu.
Artık Alfie ile tatlı rüyalar görebilirsin.
Evet, benim küçük kardeşim. Okullu, sözünü tuttuğun için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne, biliyor musun? Ben de sözümü tuttuğum için çok mutluyum. <laughs>